Sen çok iyi biliyorsun bence diyor.
Hayır.
Bilmiyorum. Söyleyin söyle.
Bunlar kendilerince bir şeyler uydurmuşlar. Beni suçlamaya çalışıyorlar.
Evet, söyle, o çok iyi, sen çok iyi biliyorsun diyorsun annene.
Bu proje Havsa Oğulpaşa köyünde.
Abi söyle bakalım, biz bilmiyorum diyor da.
Proje toplamda 108 metrekare, salon, mutfak bir arada.
Yani işte bir baskı yapıyor istediğimiz hiçbir şeye izin vermiyor.
Ne istiyorsunuz?
Ya ben arkadaşlarımla dışarı çıkacağım diyorum, izin vermiyor.
Kızım çıkıyorsunuz, otelde bulunuyorsunuz. Bir daha izin verir mi anne size?
Böyle bu şekilde.
Ondan önce zaten
Ondan önce de aynı şekilde.
Demek ki bir güvensizlik yaratmışsınız. Okula gitmenize izin veriyor. Orada arkadaşlarınız var. Çıkınca da bir kahve içersiniz, bir çay içersiniz. Evinize gelirsiniz.
Çay kahve yok ki.
Nerede yok kahve?
Okuldan çıkınca hemen eve geleceksin.
Çünkü kadın bir kere ağzı yanmış.
Ondan önce de öyleydi.
Bir hafta önce teslim ettiğimiz proje, müşterimiz bu konuda çok hızlı, eşyaları bile yerleştirmiş. 108 metrekare bu proje Havsa Oğulpaşa köyünde. Öyle. 2+0 bir projedir. 2 yatak odası, salon, mutfak bir arada. Burada küçük bir holümüz var. Burada banyomuz. Burada ebeveyn yatak odamız. Havsa Oğulpaşa köyünde 108 metrekare bu proje, proje sahibi Dursun Karabulut. Burada ebeveyn banyomuz var. Bir tek ebeveyn banyosunda camımız ölçülerinde hata olduğu için takmadık. Onu gelip takacağız. Bu şekilde ebeveyn banyomuz yatak odamızın içinde.
Böyle. 108 metrekare bu proje Havsa Oğul PAŞA köyünde 4 mevsim kullanıma uygun dizayn edilmiş bir prefabriktir. İç yüksekliğimiz bu binada 2,80'dir.
Annem babam burada. İsterseniz de evinize gidip
Evet, patronumuz burada yeni evinde keyifte. Hocam güle güle otur yeni evinde.
Sağ olun.
Bize bu işi temelinden verdin. 10 ay önce anlaştık. Anca resmi işlemlerim bitti. Anca işini teslim edebildik. Yaptığımız işten memnun musun?
Vallahi ben yapılan işten çok memnunum. Yani tereddütlerim vardı. Acaba olur mu, olmaz mı, nasıl olur? Düşüncelerim vardı. Fakat daha sonra yaptırdıktan sonra anladım ki doğru karar vermişim. Gerçekten doğru prefabrikçiye vermişim. Dediğiniz zamanda verdiğiniz sözleri yerine getirdiniz. İşimizi de bize teslim ettiniz. Şu anda da içinde oturuyoruz. Isınma ve kullanımı çok çok rahat, çok iyi ve yaptıracak olanlara da ben öneririm.
Hocam çok sağ ol, Allah razı olsun. Bize hakkını helal et.
Benden yana helal olsun. Siz de helal edin.
Allah iyi, sağlıklı, güzel günlerde oturmayı nasip etsin inşallah.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.
Sağ olun.
Burası Havsa Oğul PAŞA köyü. Hocamız bizden memnun. Evinde iyi, sağlıklı, güzel günlerde otursun inşallah. Herkese iyi günler.